Bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne mi çekiyorum bugün arkadaşlar? Brawl Stars'ta 50 tane star hediyesi açacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki arkadaşlar şu Squad Buster'ın çıkma şeyi için Supercell bize 10 tane star hediyesi verdi. Ve arkadaşlar ben de 4 ayrı hesaptan ya da 3 mü 4 mü aynen bu star hediyelerini açacağız arkadaşlar. Bakın işte gördüğünüz gibi 20 milyon özel 10 rastgele star hediyesi. Toplamda arkadaşlar 50 tane açacağız sizinle bugün. Bomba bir video olacak arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi kesin unutmayın arkadaşlar. Bu videoya güzel bir like istiyorum. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar önce ana hesabımdan başlayacağız. Ana hesabımı daha tanıtmadım size ama sonraki videoda tanıtacağım arkadaşlar. Şimdi dükkana geliyoruz arkadaşlar. Dükkana gelelim. Oğlum buraya güzel bir kostüm çıksa güzel olur ha vallahi. Brawl Pass yeni sezon da geldi arkadaşlar bu arada bakın. Neydi bu Nitan kostümün ismi ya? Mecha Dinar Nitan mı öyle bir şeydi. Onun sezonu geldi arkadaşlar. O sezonu da biriktireceğim. Burada bir şeyimiz yok. Aynen gördüğünüz gibi arkadaşlar 10 star hediyesi. Şu Squad Buster rozetini de almamışım. Onu da alalım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar altın haftadan bir tane ücretsiz star hediyem var. Onu da açacağız. Toplamda arkadaşlar bugün 50 tane açacağız. Rozeti aldık. Hemen star hediyemizi açalım. Biraz kasma olabilir arkadaşlar çünkü yani telefon biraz değişik bir telefon. Hemen buradan ilk star hediyemizle başlayalım ücretsiz. Siz de almayı unutmayın arkadaşlar bu arada. Bir de arkadaşlar yeni karakterimiz Lily oyuna eklendi. Onu da alacağım yakında. Şimdi bakalım. İlk star hediyesinden bir şey vermedi. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Daha 10 tane star hediyemiz var arkadaşlar. Onlardan inşallah bir tane efsanevi bekliyorum. Hadi bakalım. Aralarından bir tane efsanevi versen yeter be. Bir tane. Hadi. Hadi Supercell'im. Hadi. Oğlum var ya heyecanlıyım ha vallahi 50 tane. Şimdi ilkten bize bir şey vermedi süper. 10 tane kredi. İkinciden yine bir süper ender ne kardeşim ya. Baba bak 3 tane açtık bir şey çıkmadı. Hadi dördüncüsünde. Aha efsanevi. Evet arkadaşlar efsanevi işte bu be. Şey evet. Şimdi bakalım inşallah güzel bir kostüm lütfen. Basıyorum. Bastım. Ne çıktı bu ne? El Mayordomo El Primo'nun kostümü çıktı. Güzel güzel. Bir kostümümüz daha eklendi arkadaşlar. Hemen ekran görüntüsünü alıp da arkadaşlar. Yok sonra alırız aynen.
Ama güzel oldu ya. Vallahi ya. Efsanevi ya. Emoji de verdi. Bir tane daha gelsin mi? Hadi bir tane daha ver lütfen Supercell. Bir tane daha istiyorum senden. Destansı. Destansı oldu. Hadi. Hadi efsane bir tane daha ya. Hadi Supercell ya. Az kaldı. Ama var ya güzel kostüm verdi ya. Abi Ender olmaz ya. Bir efsanevi daha istiyorum lütfen. Süper Ender ne ya? Bitti mi? Bitti mi? Evet bitti ya ama arkadaşlar güzel bir kostüm çıkardık. El Mayordomo diye bir kostüm çıkardık. O zaman arkadaşlar sıradaki hesaba geçeceğim. Sonra devam ediyoruz. Hesabımıza geçtik. Şimdi buradan daha kaç tane açacağız hemen bakalım. Sen bu hesabı biliyorsunuz arkadaşlar. Yani hesabımı bakalım buradan kaç tane açıyoruz. Ana hesaptan arkadaşlar 11 tane açtık ve bir efsanevi çıkardık. Güzel oldu. Kostüm çıktı. Buradan da 10 tane burada var mı? Şu rozeti hemen alalım. Rozetleri de almamışız ya. İnşallah buradan da güzel bir efsanevi çıkar ya. Vallahi daha güzel olur değil mi arkadaşlar? Bu arada 56 taşım varmış. 79 olsaydı yumurtamı falan açardım aynen. Hemen altın haftasından bakalım ücretsiz var mı? İnşallah vardır, açalım. Aynen var herhalde 2. Oo. Güzel. 3 tane de burada varmış. O zaman açalım hemen. 13 tane de buradan açacağız aynen. Yani bu toplamda 24 tane oldu. Aynen arkadaşlar 24 tane oldu şu ana kadar bu hesapla. Bir şey verir misin? Süper Ender maalesef olmaz. Süper Ender bizim için yaramaz. Bize bir efsanevi lazım tekrardan. Ya bu telefonda var ya arkadaşlar bir kasıyor. Hadi hadi hadi. 3. gün. Da 10 tane star hediyemiz var. Hadi gencim. Aynen. Hadi efsanevi süper destansı ya. Ne gelecek? 200 altın ne kardeşim, dalga mı geçiyorsun? Vallahi ya Supercell bizimle oyun oynuyor ama daha 10 tane star hediyemiz var. Bunu unutmayalım. Squad Buster için de arkadaşlar 30 milyonda da bize güzel bir kostüm verecek Supercell. Squad Buster Shelly mi neydi, öyle bir kostümdü. Bakalım buradan bize ne veriyor? Ender değil mi? Aynen, Ender'den başka bir şey vermez zaten. Şimdi 10 tane star hediyemize geçelim. Bakalım bize bir efsanevi ya da gizemli verecek mi? Zaten bu hesapta karakterim fazla yok arkadaşlar. Hemen başka bir şey yok değil mi? Aynen. Shiaba Nita 39 taşa yok. Gerek yok baba. Güzel değil bence bu kostüm. Bakalım 10 tane star hediyemizden neler çıkacak. Hadi. Supercell güveniyorum sana.
Haydi Supercell bizi bekletme ama bak. Ha. Birincisinden Ender'imiz geldi arkadaşlar. İkinci star hediyesi Destansı'dan bir şey verir misin? Maalesef. Ender, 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 Ender ya. Üçüncü de Ender. Şimdi dördüncü değil. Destansı hadi. Destansı, destansı. Ya baba bari gizemli olsaydın ya. Ne vereceğim, bir şey vermeyeceksin. Aynen. Bu ne ya? Byron emojisini ne yapayım ya? Şimdikinde bir şey veririm. Ya baba bir şey versene Supercell'cim bak. Bizi boş gönderme Süper Ender ne ya? Abi bari küçük bir kostüm ver ya. Dalga mı geçiyorsun Ender? Destansıdan ne vereceğim? Ya Recon. Buradan bir şey verir misin? Ya bitti zaten herhalde ya. Buradan baba vermiyor ya. Bitti arkadaşlar. Buradan hiçbir şey alamadık. Ama iyi ya, ana hesaptan en azından bir efsanevi çıkardık. Oradan da bir kostüm aldık. O zaman arkadaşlar buradan da bir şey çıkaramadık. Şu ana kadar 24 tane açtık. Ben hemen diğer hesaba geçip gelim arkadaşlar. Geçtik. Şimdi bakalım burada yeni sezon Brawl Pass'imiz gelmiş. Bunu biliyoruz zaten. Bakmamıza gerek derken bastım. O zaman dükkana geçelim bakalım. Buradan bize bir şeyler verir mi? Şu ana kadar 24 tane seriyesi açtık arkadaşlar. Buradan kaç tane var? O 100 tane kredimiz varmış. Burada da o 11 buradan. Buradan da 4. 15 tane mi var ya? 11. Aynen 15. 39 olacak arkadaşlar. Şu önce bir rozetimizi alalım. Yavaşça gideceğiz şimdi. Buradan bir şey bekliyorum bu hesaba. İnşallah güzel bir şey çıkar. Supercell bizi şeye uğramaz. Hemen. Hadi hadi baba ya, kasma ama ya. Donma oyun. Rozetimi şeyi de alalım. Şu ücretsiz kredimizi de alalım arkadaşlar. Bu yumurtalardan bir tanesini açacağım bir hesapta. Elmasın ücretsiz açacağım arkadaşlar. O videoda gelecek. Hemen ücretsiz kredimizi. Buradan normalde arkadaşlar baz veriyordu ücretsiz. Ama herhalde bende baz olduğu için 100 tane kredi veriyor. Baba bu yumurtalardan vallahi bir tanesini açacağım arkadaşlar. Elmas biriktirip. Zaten parayla alacak halim yok. Melodiye verdi zaten. Melodi'de 1900 kredi ne kardeşim ya. Daha ben 500 olmuşum. Şimdi star hediyelerimizi açmadan önce bir karakterlerimize bakalım arkadaşlar. Kaç tane karakterimiz var? Oyun bekletme bak ama. Ya arkadaşlar kusura bakmayın, tamam oh be. Şimdi kaç tane karakterimiz varmış bu hesapta? 16.000 kupa bu arada, 51. Yani karakter çıkması biraz şey olacak. Kaç efsanemiz var be? 5 tane efsanemiz var. İyi. O zaman hadi açmaya başlayalım arkadaşlar. Yavaş yavaş yavaş. Bununla beraber arkadaşlar 39 tane star hediyesi açmış olacağız. Sonraki hesaplarda son olacak aynen.
Hadi ilk hediyemizden bakalım. Bize bir efsanevi verse mük olur. Aynen öyle. Hadi Supercell çabuk ol lütfen biraz. Hadi. Hadi. Destansı. Destansı. Güzel. İlkten destansı verdi ve emoji Griffin. Tamam, burada sıkıntı yok arkadaşlar. İlk destansımızı aldık. Devam ediyoruz. Hemen. Hemen ikinci gündeyiz. Bakalım. Buradan maalesef bir şey vermedi arkadaşlar. Diğer serimize geçelim hemen. Bir efsanevi daha bekliyorum ya. Hadi ya. Bir efsanevi daha Supercell. Vallahi bir efsanevi daha. Daha star hediyelerimiz var çünkü. Evet ya baba, Ender verme ama Supercell ya. Ya gizemli ya da efsane ver bitsin. Ne uğraştırıyorsun ya? Vallahi ya. Hadi. Dördüncü gündeyiz. Oyun kasma bak. Oyun kasma. Ha tamam hadi. Süper. Ya baba daha olmadı bir şey. 11 tane hediyemiz daha var arkadaşlar. Hemen bakalım, onlardan güzel bir şey bekliyorum. İnşallah Supercell bize bir şey verir hemen. Aynen dördüncü gündeyiz. Ay dördüncü gün ne alaka ya. Şimdi buradan açalım star hediyemizi. Önce bir tanesini açalım. Hadi bakalım Supercell. Bize güzel bir şey ver lütfen bak Supercell. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz like atmayı unutmayın lütfen. Ender Ender Ender. Sizin için uğraşıyorum arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Şimdi 10 tane star hediyemiz kaldı. Hadi bakalım. Supercell var ya buradan bir şey ver ya. Hadi ya. Hadi bakalım. <coughs> Hadi Supercell'ciğim. Bize bir şey verir misin? Hadi bakalım. İlk star hediyemizden ne gelecek? Ender, Ender, Ender. Ender'imiz geldi. Normal zaten Supercell Ender verir. İkinciden Süper Ender. Üçüncüde bir taktik yapacağım şimdi. 1, 2, 3, 4. Olmadı ya. Ender ya. Supercell hızlı açacağım şunu. Baba Ender verme Supercell. Oğlum bu ne lan üst üste Ender? Bu hesap şanssız mı? Ya bir Süper Ender veriyorsun farklı olarak ya. Ya baba. Arkadaşlar vallahi Supercell bizle oyun. Gizemli mi? Gizemli. Bakalım gizemliden bir şey verecek mi? 200 kredi yani normal. Ona da şükür. Destansıdan zaten bir şey vermiyorsun Supercell. Buradan baba Süper Ender ne ya? Bitti mi? Aynen. Bu hesapta da hiçbir şey çıkaramadık maalesef arkadaşlar. Şu ana kadar sadece ana hesapta bir şey çıktı. Yani son bir hesabımız kaldı. Şu ana kadar 39 tane açtık arkadaşlar.
O zaman arkadaşlar ben bir diğer hesaba geçip geliyorum hemen. Hesabımıza gelmiş bulunuyoruz. Yusuf diye bir hesabım var arkadaşlar. 2000 kupa, karakterlere hemen bakalım. Burada son sayılarını açacağız. 26 tane karakterimiz var arkadaşlar. Oo, 3 efsane mi? Lan kiti yeni açmışız. Vay be, haberim yok.
And managed to miss the mark.
Buradan yani arkadaşlar karakter çıkabilir. Aynen öyle. O zaman dükkana girelim ve bakalım son şansımız neler olacak. Hadi bakalım arkadaşlar bize ne verecek burada. Aa, ücretsiz baz mı? Aa, ücretsiz baz verdi ya. O zaman bir ücretsiz bazımızı önce alalım arkadaşlar. Bende baz yoktu. Kaçırmayalım. Bu arada arkadaşlar bu Godzilla baz kostümü çok güzel. Bu kulüpte verilen bir kostüm arkadaşlar. Hem kulüpte elmas da veriliyor yani çok güzel bir mantık getirmiş Supercell. Bazımızı buradan alalım. Hadi bazıcım gelir misin? Bak 2 saat bekletme ama baz bizi. Ve bazı burada almış bulunuyoruz. Güzel, gizemlimiz 5. <clears throat> Hemen son star hediyelerimize geçelim arkadaşlar. Bu video arkadaşlar baya bir emek sarf şey oluyor. Yani emek ya, ben konuşamadım ya. Emekle sarf ettim arkadaşlar videoyu. O yüzden sizden güzel bir like bekliyorum lütfen. Ve burada kaç tane hediyemiz var hemen bakalım. Oğlum Lili. Ne oluyor oğlum? Lan oyun bozuldu. Lili'ye niye giriyorsun oyun? Baba Lili, bende param var alayım Lili 8 lira. Ve aynen 11 tane ve 4 tane de burada. Bayağı 50'den fazla açmış oluyoruz arkadaşlar, daha güzel. Ama burada bir özel teklif var. Oyuncu rozeti ücretsiz. Bunu bana niye vermedi ana hesapta? Allah Allah. Burada böyle bir kostüm yok ki. Allah Allah. Hayret. Squad Buster kostümünü de alalım hemen arkadaşlar. Bakalım bize bir şey verecek mi? Bu hesap son hesabımız. İnşallah güzel bir şey verir. 50 tane star hediyesi açacağız. Yani bu da son star hediyemiz. Şimdi ilk star hediyemize basalım. Hadi. Hadi Supercell'cim, bari burada güzel bir efsane bekliyorum senden. Hadi. Hadi Supercell'cim. Güzel bir şey ver bize. Bakalım ne verecek. Hadi ama bak. Ender, Ender, Ender. Süper Ender. İlk serisinden. Ve emze mi aldık lan? Aa. Emze aldık ya. Vay be. Ne güzel. Tamam, bu da güzel oldu o zaman. Kredi çıkarak emze aldık arkadaşlar. Emzimizi almış bulunuyoruz. Güzel, destansı 4. Haydi. Gizemli savaşçı seç açılıyor. Max'i seviyorum arkadaşlar. Max'i seçeceğim. 950'ye Max ben çok sevdiğim güzel bir karakter.
Şimdi serimizden devam ediyoruz. Son 14 tane kaldı. Bakalım 10 tanesini daha seçelim hemen. Ne verecek bize? Hadi Supercell, son sıra hediyeler. Efsanevi istiyorum senden. Normalde arkadaşlar daha fazla hesabım vardı ama ben sadece 50 tane çekmek istedim. Belki diğerlerini de sonraki videoda çekebilirim arkadaşlar, belli olmaz. Ama kesinlikle bir yumurta videosu gelecek. Şimdi ilk hediyemizden Ender zaten. Supercell hep Ender. İkinciden de Ender verildi arkadaşlar. Üçüncü Süper Ender, ne fark varsa. Burada yine Ender diyor. Oğlum ya Supercell niye böyle yapıyorsun? Bari bak bir efsane versen. Öleceksin mi ya? Vallahi ya. Oğlum hep Ender de çıkmaz lan. Bu ne üst üste Ender? Oha. Oğlum lan yuh artık, bu hesap ne biçim hesap baba ya. Son 4 tane hediyemiz kaldı arkadaşlar. Son 4 tane. Umudumuz ondan, bakalım bize bir şey verecek mi? Bakalım hadi. İlk hediyemizden bakalım ne çıkacak. <clears throat> Son 4 taneden bir efsanevi bence gelmez. Aynen gelmez ya. Süper Ender ve Süper Ender verdi. Bir an umutlandım ama yok. Hemen ikinci hediyemize geçelim. Ama o kadar serisi açtık. Biz sadece bir tane efsanevi ya. Ondan da Primo'nun kostümü çıktı ama ne ama o güzel oldu işte. İkinciden baba Süper Ender'le bizim ne bağımlılığımız var. Son 2 tane kaldı arkadaşlar. Belki efsanevi umudumuz hala devam ediyor. Belki çıkabilir ya da çıkamayacak. Zaten çıkmayacak da. Üçüncüsüne geçelim. Üçüncüden bize ne verecek? Destansı, yani bir zahmet ver Supercell destansı onda da. Ve son star hediyemiz arkadaşlar. Bakalım efsanevi ya da gizemli gelecek mi? Ya da bir kostüm ya da bir karakter. Haydi bismillah. Bakalım. Ve son star hediyesinden. Oğlum niye kalsın ha, belki bir şey gelecek ha. Aynen gelebilir arkadaşlar. Ve baba ya Supercell ne yapıyorsun ya, 30 kredi. Ve arkadaşlar star hediyelerimiz bitti. 54 tane açmış bulunuyoruz. Sizin için arkadaşlar bu kadar uğraştım. Aynen bitti. Başka da bir şey yok herhalde. Aynen yok. Ama arkadaşlar kesinlikle bir tane yumurta açacağım sizin için altılı. O video da sonra gelecek.
Sadece arkadaşlar ana hesabıma bir karakter çıkardık. Evet, kostüm işte. Burada da sadece Emzin falan çıkardık aynen. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sonraki videolarda Old Squad Buster Shelly kostümünü alacağım 30 milyonda. Burada arkadaşlar işte bu Godzilla kostümünü kulübe girerek oynayarak alabilirsiniz. Bakın 55 tane elmas veriyor yani, o da iyi. İnşallah videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bye bye.